Hah, çocuklar.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ayakta kalmayın ya, oturun.
Çay var, dokunmadım.
Sağ olun çocuğum. Bir uğrayayım size bakayım dedim. Hem de şu otel olayını sorayım dedim. Ben Nurettin'le konuştum, sesi çok kötü geliyordu. Siz bir şey biliyor musunuz çocuklar?
Bilmiyoruz baba, biz de bir şey anlamadık. Morali çok bozuktu.
Az önce buradaydı. Sonra Bahattin'le şu Ziya Usta mıydı? Ona bakmaya gittiler.
Ha, evet evet. Söyledi bana doğru ama adama ulaşamıyorlar mıymış neymiş galiba değil mi? Ya kim böyle bir kötülük yapmak ister Nurettin'e anlamıyorum ki. Adama resmen kumpas kurmuşlar çocuklar.
Hem de Nurettin amca gibi birine ya.
Ya hiç sorma Alp. Yani kim Nurettin'e böyle bir şey yapar anlamadım. Yani bunu Nurettin'e yapacak olan adam yani çok kötü bir insan olmalı ya. Gerçekten çok kötü bir adam olmalı yani.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Tarık Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan.
Merhabalar. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye getirdiniz? Bir sorun varsa ben gelirdim.
Ha yok, yok bir sıkıntı yok. Yani saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Ellerin dert görmesin. Bu motoru getirdim çünkü bu motora ait olduğu yerde, yani senin yanında kalmalı.
Nasıl yani? Anlamadım. Bir, biz sizinle bir ticaret yaptık. Ben bu motoru size sattım.
Doğru. Ben de satın aldım. Aldığımdan beri de düşünüyorum. Daha doğrusu içime sinmeyen bir şeyler var. Oğlum, belli ki sen bu motora çok emek harcamışsın böyle, bu belli. Nakış gibi işlemişsin. Ellerin dert görmesin. Bu motor eğer kabul edersen sende kalmalı.
Yok yok, asla öyle bir şey kabul edemem Tarık Bey, lütfen.
Dur, dur bir sakin. Sakin, sen beni yanlış anladın. Ben bu motoru sana hediye etmiyorum. Satıyorum. Diyeceksin ki nasıl ödeyeceğim? Çalışıp kazanacaksın ve bana taksit taksit ödeyeceksin. Kendini sıkmadan. Taksit taksit. Hı? Ne diyorsun?
Siz öyle anlatınca kulağa fena gelmiyor aslında.
Değil mi?
Tamam, kabul. Ama ödeyeceğim.
Ödeyeceksin. Son kuruşuna kadar, hiç merak etme.
Siz çok iyi bir insansınız. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yok yok. <clears throat> Ee, siz gerçekten çok iyi birisiniz. Serkan'ın dediği gibi. Bu arada ben Kadir. Serkan'ın babası.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi gerçekten çok memnun oldum.
Estağfurullah.
Yani böylesine örnek, böylesine çalışkan, böyle güvenilir, böyle yetenekli bir evlat yetiştiren, böyle namütenahit bir babayla tanışmış olmaktan dolayı ne kadar memnun olduğumu anlatamam size.
Estağfurullah. Eksik olmayın, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bahattin oğlum bizim burada ne işimiz var? Sen bu adamın burada olduğundan emin misin ha?
Ya benim belgelerim var, belgelerim. Al, dün akşam İstanbul'un en pahalı restoranında yemekte. Ha, sabah Polonezköy'e kahvaltıya gitmiş.
Ya tamam tamam Allah aşkına yeter.
Aa bunu da demin atmış, buradan check-in yapmış. Ay benim anlamadığım sen ne ara bu kadar parayı buldun da buralara geldin be adam ya. Allah Allah ya. Yüz nakli mi yaptıracak acaba? Aa, o kadar mı korkuyor bizden?
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Saat iki randevusuydu değil mi? Masaj ve badem göz ameliyatı.
<laughs> Ne münasebet canım. Siz bu gözlere baksanıza bir hanım hanım. Benim böyle bir şeye ihtiyacım var mı sizce? Bakın buyurun dalından yeni düşmüş badem. Değil mi Nurettin amca?
Tabii tabii. Evet badem göz ve e, masaj için. O yüzden geldim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Oğlum sen git şunu oyala, ben de o arada adama bakayım.
Nasıl ya? Git şunu oyala. Ben hani ameliyat mı olacağım ben?
Ya saçmalama ne ameliyat? Hadi yürü, yürü, yürü git takılsın.
Buyurun.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.